Bugün 22 Haziran 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak burcundaki Ay, kararlı ve hırslı enerjilerle iş, kariyer ve geleceğimizle ilgili projelere bizi odaklayabilir. Sabah saatlerinde Ay, Mars ve Uranüs'le açı yapacağı için oldukça gergin ve huzursuz hissedebiliriz. İlişkilerimizde oluşabilecek agresyon ve çatışmalara karşı temkinli olmalıyız. Enerjimizi günlük işlere yoğunlaştırmak daha doğru olabilir. Oğlak burcundaki Ay 11.58'de boşluğa girecek. Ay gece saatlerine kadar boşlukta kalacağı için günün geri kalan bölümünde işlerimiz biraz yavaşlayabilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Ruh halimiz daha karamsar, gergin ve melankolik olabileceği için dinlenmek ve rahatlatıcı faaliyetlere zaman ayırmak yararlı olabilir. Günlük planlarımızda bazı tersliklerle karşılaşırsak şartları fazla zorlamadan uyum göstermeye çalışmalıyız. Ay gece 23.08'de Kova burcuna geçiş yapacak.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.